Başladık. Evet. Abdullah. Hırsız polis oynayacağız, tamam mı? Tamam mı? Hadi.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şu tebeşir istiyorum. Şu arkadaşım var. Pembe, pembe, pembe. Pembe.
Tamam abla.
Pembe var mı?
Hadi. Abla ben de bir tane bisküvi alsana, parasını vereyim. Kremalı bisküvi falan. Dürüm yaptıramayız herhalde, çok gelir.
Alın.
İki tane bisküvi al bana kremalı, olur mu abla? Kaç hadi. Kaç hadi, kaç kaç kaç.
Sen ne kadar varsın?
Efendim?
Sen kaç güne kadar varsın?
Cumartesiye kadar buradayım, kaç. Saat sorma, hadi kaç. Teslim al. Saat sormayın. Oyun oynayalım mı? Teslim al. Allah ömür verdiği sürece buradayız. Rahat ol sen.
Vallahi at oynayalım.
Oyun oynayalım mı?
Oynamak istemiyorlar Arda, oynamak istemiyorlar. Kapı kilitli.
Aa!
Benim ha.
Nasılsınız abla? İsteyen var mı Melike?
Yok.
Tamam, yoksa sorun da yok. Bir şey istiyor mu Harun?
Çok istiyorum. Onu al, ben çok istiyorum.
Harun. Harun.
Buradayım.
Bu var, olur mu? Başka yok.
Biraz
Şişirtmek mi istiyorsun?
Evet.
Gideceksin kırtasiye. Şurada kırtasiye var, gördün mü? Abi topumu şişir diyeceksin, şişirecek. Gördün mü? Bak karşıda.
Baba. Kapı kilitli.
Gördün değil mi?
Baba.
Parasız. Git şişirtmek istemiyorsan senden para almaz. Gördün değil mi Harun?
Arda abi açık kapı. Arda abi kapı açık.
Aa!
Açık açık. Arda abi açık kapı.
Arda ben de koysun.
O zaman
Cebimde bir şey var. Annem arıyor diyor.
Kutay, Kutay. Bana bir iyilik yapsana. Şu topu al. Şurada kırtasiye var ya. Orada şişirttir gel. Şurada gördün mü? Hı hı. Parasız parasız git şişirttir. Sen bekle burada, Kutay abim verecek. Kaç. Bekle orada, verecek Harun abi sana. Oyun. Al. Teslim al. <laughs>
Parası.
O Atahan gelmiş. Hiç selam vermek yok. Oyun oynayalım mı? Ha? İstiyor musun? Ha?
Yok.
En azından bir selam verseydin Atahan. O kadar hatırımız var ya.
Arda abi kapı kilitli. Kilitli kapı. Açık. Açık Arda abi. Hayır. Arda abi.
Tamam. Masal İşko oyun oynayalım mı? Ha?
Arda ne haber Arda?
İyi abla, sen nasılsın? Bir şey istiyor mu oynamak?
Eyvallah. Saçlarını mı kestirdin? He? Tıraş olmuş.
Oldu mu? Tamam oyna geç. Harun şu an şişiremiyormuş, kusura bakma. Böyle oyna. Abinin işi varmış. Oynayalım Masal.
Çöpleri elleme kız.
Bir isteğin var mı? Seviyorum sizi abla. Hadi koş Apo.
Ben gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Son kez koşalım mı? İstiyor musun?
Yok.
Sen istediğin bir şey var mı? Koşalım mı?
Arda abi. Verdiğim düğmesi nerede? Verdiğim düğmesi nerede? Verdiğim düğmesi nerede? Düğmesi.
Ha tebeşir ya, ne düğmesi?
Şimdi
Düğmesi. Abla bana bir tane dürüm alamazsın değil mi? Buradan dışarı çıkmayın, ben geliyorum. Motor gelir çünkü. Başka bir şey istiyor muydun Abdullah? Mutlu musun?
Hı hı.